Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşler, bizim insanlık dediğimiz insanlığımız kolay bir şey zannetmeyin. Ehemmiyetli bir şey zannetmeyin. Kabe'den daha üstün. İnsan Kabe'den daha üstün. Şereflidir ya. Böyle bir mahlukuz. Halifetullah. Onun için Allah bizi hep affetsin. Hem de o insanlık mertebelerine ulaştırsın. Bizi o insanlık mertebelerinden alıkoyan yüz yirmi beş tane büyük günah var. Onlardan kendimizi, paçamızı kurtarmamız farz-ı azam. Ki bu insanlık bize tezahür etsin. Okumuşsun, hocan olursun, profesör olursun, baş profesör olursun, şu olursun, bu olursun ama Allah'ın sevdiği bir kul olamaz. Allah'ın sevdiği bir kul olabilmek için bu günahlardan sıyrılmak lazım. Bu günahlardan sıyrılamayınca insan mülevves bir halde gider. Bu günahların başı küfürdü, şirk, gaflet, cehalet, bu da günahlar bugün. Bu günahların bugün yedincisi de hırsızlık. Arkasından katil, arkasından ya zani, ya zaniye demek. Bu üç şey. Ki hırsızlık mı malum. Bunun için söz söylemeye lüzum yok. Nasıl çalarsan çal. Çalmak. İkincisi bu çalış iki cihetten. Bir dünyadan çalış var, dünya mallarından çalış var. Bir de dininden çalma var. Dininden çalma, namaz kılan için namazından çalma. Namaz kılan için namazından çalma. Namazdan nasıl çalınır? Namaz pek büyük bir ibadettir. Biz bu varlığın sahibi Allah Celle ve Ala'nın divanına duruyoruz. Onun divanına duran insanın erimesi lazım. Erimesi lazım. Titremesi lazım. Havf, haşyet duyması lazım. Ben kimin divanına geldim? Bunu söylerken sabahleyin radyoda şöyle bir şey dinledim. Bosna muharebelerinden birisinde bizim bir Salih Paşa'mız varmış. Muhasaraya düşmüş. Düşman buna bir elçi yollamış. Teslim olsun. Biz onlara hiçbir şey yapmayız. Canları malları selamete bırakın. Elçi gelmiş bunu söylemek isterken Salih Paşa da yaralanmış. Yaralı yatıyor. Radyoda dinledim. Elçi diyor ki nedir derdin? Elçi de anlatıyor. Buna kızıyor. Sen Türklerin böyle bir şeye cesaret edemeyeceğini bilemedin. Senin kumandanın diyor. Git buna söyle. Gözlerini patlatırım bunu diyor. Böyle parmaklarını da uzatıveriyor. Elçi dönüp gidiyor. Allah'ın hikmetine bakın. Söylediğini söyleyince bu kumandan olan herifin diyor ki benim gözler görmez oldu ya. Elimden tut da diyor benim dışarıya çıkar. Paşanın oradaki işareti orada onun gözlerinin kör olmasına sebep olmuş. İslam dinine sarılanların kemali çok büyüktür. Akıl ermez bunlara yani. Ona keramette ne dersen de İslam'a Allah'ın olan yardımıdır bu. Binaenaleyh namazdan çalınır mı? Namazdan çalışımız divan-ı ilahiye duran insanın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz kıldıysa, onun ashabı nasıl namaz kıldıysa bizim de öyle kılmamız lazım. Mesela bizim Ramazanlarda birincilik kazanacağız diyerekten on beş yirmi dakikada teravih kıldıran imamlarımız var ya, bunlar namaz çalanlar derler bunlara.
Rükû, sücud belli olmaz. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber biter namaz. Fakat öyle değil ki. Divan, divan ile. Bunlar oraya gidenlere de şaşılır yani. Hadi İmam Efendi o hüneri gösterecek ama oraya giden insana da şaşılır. Ben niye gidiyorum oraya? Benim işim ne yani? Vazifem ne? Allah'ın divanında duracağım. Ondan hidayet, mazhariyet, lütuflar, ihsanlar alacağım. E, bu ihsanlar böyle paldır küllerin olmaz ki. Onun için cehilde der ki her mümin muvahhidin, her mümin muvahhidin bulunduğu dini, İslam dinimizdir ki bunun ahkamını bilmesi borç. Namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır, gusül ne zaman lazım olur, günahlar nelerdir, bunları her Müslümanın bilmesi şarttır yani. Ahkam-ı diniyesini bilecek Müslüman. Namazdan çalındığı ki secdeyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, rükû da öyle, ne kadar tesbih yaparsa rükûdan sonra, secdeden sonra o kadar dururdu. O kadar dururken mesela Semi Allahu limen hamide Rabbena lekel hamd dedikten sonra, dedikten sonra Sübhaneke üç Sübhane dedi ya, üç Sübhane kadar dikilir. Ondan sonra secdeye inerdi. Secdede de üç veya beş tesbih eder. Üç beş tesbih kadar dinlendikten sonra ikinci secde yapardı. Bunların aralarında ayrıca duaları var. Bu duaları okumak suretiyle bu dinlenme hasıl olur ki Hoca Efendilerimiz hacca gittikleri vakitte Arap imamlarının arkasında kıldıkları namaza bakınca bizim namazlarımızın ne kadar zayıf olduğu meydana çıkar. Bir namazdan çalma var, bir de namazı çalma var. Namazı çalma. Beş vakit namazımız var elhamdülillah. Bu beş vakit namazı ihmal eder. Bazı geçen birisi söylemiş, oğlu namaz kılar mı? Üç vakit kılar demiş. Neden? Bir sabahleyin kılar, bir de akşama öğlensi işi var, içinde işi var, akşamdan yatsıya kılar. Olur mu? Müslümanın beş vakit namazı var. Bu beş vakit namazı kılmamak, Müslümanlığın namazında namazını çalmak da bir çalış. Uzun. İkincisi katildir. Katil, öldürürsün kendini, tabancayla öldür, neyle öldürürsen öldür. Öldürmek. Bir canın ölüşü var, bir de ruhun ölüşü var. Can ölüsü nasıl olsa bu ölecek, ölüme mahkumdur. Bu saati dakikası gelmeden ölmez. Filan kurşunu attı da vurdu da öldü, yok öyle şey. Eceli gelmiştir o anda, o da sebep olmuştur, ölmüş. Ecelsiz ölmez. Asıl korkulu ölüm ruhun ölümüdür. Ruhan ölmüştür. İşte o günkü bugünkü soyguncuların ve insan öldürmekten çekinmeyen insanların ruhları ölmüştür. Meyittir onlar. Öyle olduğu anda ne derler onlara? Kendi kendine işleyen makine gibi işler dururlar işte. Öldürür, gider gelir. Hiç ama insanlıkla alakası da yok. İslamlıkla değil de insanlıkla da alakası yok yani. İnsan böyle iş yapamaz. Ne dersen de artık. Bakın bu da çok mühim. Der ki ya zaniye, ya zani. Kadına karşı zaniye, erkeğe karşı zani diyor. Türkçesi malum. Bunu demek de günah. Bir adama bunu demek, sen tasavvur et artık bak. Bu sözü söylemek bile günah. Hem de günahın büyüğü. Bununla beraber gavur var karşımızda ya. E gavur oğlu gavur. Bunu demekten de mesul. Bunu da değmez gavura. Bu bile bizce men edilmiş.
Allah bakın. Sonra bir Müslümanı gavurdan aşağı yaparmış gibi, ya biz bu Müslümanlardan bu kadar eziyet çekiyoruz ki gavurlardan bunu görmüyoruz diyen bazı budala insanlar da var. Allah affetsin. Şimdi size ahlak dersi bu ya, bunların hulasasını söyleyeyim. İnsan bunlar yüz yirmi tane bu, beş yüz elli tane hepsi. Bu beş yüz elli günün arkasından insanın kendisini kurtarması, yani beş yüz elli yük binmiş sırtımıza, onlardan kurtaracağız. Çok zor şey. Herkese nasip olmaz. Kısası bunun, üç yolu var bunun. Birisi mahviyet. Mahviyet bu uzun gider. Bunu gelecek derse bırakayım. İkincisi kabahat görmeme, kusur görmeme. Gördüğün kusuru havale et sahibine. Bir hikmeti vardır Cenab-ı Hakk'ın bu işte. Bir hikmeti vardır Cenab-ı Hakk'ın bu işte. Elinden geliyorsa kardeşe bir nasihat edersin, ya bir şeyler yaparsın. Bunu ondan geçirmeye gücün yetiyorsa ne ala sana. Geçirdiğin vakitte de sakın koltuklarını kabartma, bunu geçiren Allah'tır yine. Sen arada vasıta olmuş. Binaenaleyh kabahati Mevla'da, Mevla'nın hikmetinde ara. O adamla, o adamla şeyini yapma. Kendini vebale sokma. Çirkin söz söyleme. Gıybetini yapma. Gıybetle çirkin sözler ateşle barut gibi. Nasıl ki ikisi bir araya gelince yakıyor, yanıyor. Bunlar da bizim ibadetlerimizi alıp gidiyor. Çok fena tehlikeli bir şey. Onun için gıybetten son derece sakın. Hakkın hikmetini havale et. En kolay yol. Ne güzel söylemişler. Hakkın hikmetini havale et. Burada da Cenab-ı Hakk'ın bir hikmeti vardır. De ki bütün kendini yoracak. İslah mümkün bugün dünyayı. Herkes bir alem diyor. Öyleyse kendi paçanı kurtarmaya çalış. Üçüncüsü de seveceksen Allah'ı sev. Her sevdiğini Allah için yap. Seveceğini Allah için sev. Allah'ı sev yani. Sevgini Allah'a bağla. Dünyada da çalışacağız. İşimiz gücümüz var ama asıl sevgi Allah'a. Çünkü bu varlığı veren bize, bu kainatı yaratan Allah. Bu Allah ki vardır, diridir, bilir, her şeyi görür, işitir, içlerimizde olanları da bilir. Onun için bu bizim sahibimiz, dünyamızın da sahibi, ahiretimizin sahibi. Gidince bize güzel cennet evleri verecek. O evler o kadar güzel ki dünya gibi mihneti yok, meşakkati yok, derdi yok, kasaveti yok. Her şey bol, para kazanacağım diye bir dert yok. Hepsi hazır önünde. Bu nimet evleri de hazırlamış Cenab-ı Hak bize. Allah onun için hepimizi affetsin de bu cennet evlerine kavuşan bahçelerin arasına cümlemizi nail etsin. Ama o mahviyeti unutmayın ki bunu gelecek derste inşallah izaha çalışırız. Mahviyet çok lazım. Enaniyet yani. Bütün dava bugün insanlar içinde bu enaniyetten doğuyor. Benlik davası yani. Benlik davası. Bu dava içimize şeytanın ilka ettiği, nefsin içimizde oynadığı bir oyun. Bundan kurtulmanın çaresini inşallah gelecek derste anlatırız. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nes'elüke temamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Cenab-ı Hak bugünkü cumamızı mübarek etsin. Birçok cumalara da sağlık, afiyetlerle erişmek nasip etsin. Dertlere deva, hastalara da şifa, borçlara edalar nasip etsin. Billahi.